Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel çember oyasının yapımını anlatacağım. Oyamız bu şekilde. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle bir tane küçük örümcek yapalım. Çok büyük olmasın. Bu şekilde tığımızın üzerine bir dolayalım. Birinci zürafayı atlayıp ikinci zürafanın içerisine batarak iki, ikiden çıkalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak iki, iki çıkarak trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Burada arkadaşlar dört tane trabzanımız olacak. Sonuncu trabzanımız bir, iki, üç, dört. altı zincir çekelim. üç, dört, beş, altı. Oyamızı döndürerek en başta arkadaşlar yapmış olduğumuz trabzanın başında batıp kapatalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yapalım. üç zincir çekelim. üç. Tığımızın başına iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. üç zincir çekelim. Tığımıza dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. Bunu bir sayalım arkadaşlar. Yapmış olduğumuz sık iğne ile birlikte altı tane sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batarak tamamlayalım. dokuz zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tığımızın üzerine dolamadan aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. üç zincir çekelim. Tığımızın üzerine iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkarak trabzan yapalım. üç zincir. Tığımızın üzerine dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. Batmış olduğumuz sık iğne ile birlikte arkadaşlar altı sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batarak tamamlayalım. Küçük örümcek. Tığımızın üzerine dolamadan bir, ikinci zürafanın içerisine batıp kapatalım. üç zincir, üç. Bir sonraki zürafanın içerisine batıp burada bir tane zürafa yapalım. üç zincir. Bir sonraki zürafaya batıp ikinci zürafamızı yapalım. üç zincir. Bir sonraki zürafanın içerisine batarak devam edelim. Burada arkadaşlar ara kısımlarda dört tane zürafamız olacak. Benim burada bir tane eksik geldi. Diğer tarafta devam edeceğiz. Alt kısım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz üst kısmına geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir zincir çekerek başlayalım. Orta kısımda olan yuvanın içerisine batıp ipimizi sabitleyelim. üç zincir çekelim. Tığımızın üzerine iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. üç zincir. Tığımızın başına dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. bir, iki, battığımızı da sayalım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batıp tamamlayalım. üç zincir. Tığımızın üzerine iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. üç zincir. Tığımızın üzerine dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. Bununla birlikte arkadaşlar altı tane sık iğne yapalım. üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batarak tamamlayalım. üç zincir. Tığımızın üzerine iki kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkalım. üç zincir. Tığımızın üzerine dolamadan yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. Bunu bir sayalım. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de bir alttaki yuvanın içerisine batıp tamamlayalım. bir, iki, üç tane dalımız oldu arkadaşlar. Bir zincir çekelim. İpimizi kesip yakalım. Oyamız bitti. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.